Hüseynî Geceler. sekizinci Gece. Hicri bin dört yüz kırk beş Muharrem-i Haram ayı. Hazreti Hasan aleyhisselamın oğlu Hazreti Kasım. Müminler Muharrem-i Haram ayının sekizinci gecesi ve gününü Hazreti Kasım aleyhisselam ile özdeşleştirmeyi gelenek haline getirmiştir. Mateme katılanlar onun küçük yaşına rağmen amcası Hazreti İmam Hüseyin aleyhisselama yaptığı yarenliği ve Hak İmam'ın yok mu bize yardım eden nidasına icabetini anarlar. Matem alayları tarafından yapılan etkinliklerde Hazretin Aşura günü savaş meydanında sergilediği yiğitlik, trajik şehadeti, şehadeti sonrası Hazreti İmam Hüseyin aleyhisselamın onun cesedini almak için atından inişini, mübarek sinesine alıp taşımasını ve Hazreti Kasım aleyhisselamın taşınırken sarkan ayaklarının yerde iz bırakışını anarlar. Mateme katılanlar beyaz kıyafetler ve kandiller taşıyarak mateme inerler. Genç yiğit için çalınan cenaze davulları ve okunan mersiyelerin sadası yürek parçalayan bir sahne ortaya koyar. Bir kısmı da canlandırma yapar. Ata binen ya da piyade olarak kılıç kuşanmış bir genç, Hazreti Kasım aleyhisselamın Aşura günü okuduğu şu meşhur beyitleri okur. Bilmiyorsanız bilin, ben oğluyum Hasan'ın, peygamber kızı oğlu, seçkin ve güvenilir kimsenin. Yürüyüşleri esnasında Hazreti Kasım aleyhisselamın sergilediği duruşu ve Aşura günü ortaya koyduğu destansı fedakarlığı anarlar.
Tefsiri aşkı biz onda.